Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyoruz. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı'nı bir işveren olarak en içten dileklerimizle kutluyoruz. Rabbim işçilerimizin bayramı en güzel şekilde kutlamasını, bayramı bayram gibi yaşamasını, tekrarına kavuşmasını, devletimizin izni nezdinde hareket etmesini, polislerimize asla zorda bırakmamasını iş adamı olarak tavsiye ediyoruz. Bayramını en içten dileklerimizle işçilerimizin ve bütün çalışan kardeşlerimizin işçi bayramını kutluyoruz. Bugün değerli misafirimiz, kıymetli hocamız Nizamettin Keskin hocamız bizim burada da Trabzon, Akçaabat, Akçakale'de yıllar önce görev yapmış. Biz ticaret yönünde, hocam da Kur'an yönünde, ilmi yönünde ülkemizde hizmetleri devam eden kıymetli hocamızın bugün bizleri ziyarete gelmesi, yeni görev yerinin Karadeniz'in güzel yeşil illerinden, ilçelerinden, Rize'nin Çayeli ilçesinde görev yaptığını kıymetli Nizamettin hocamızdan duyduk. Nizamettin hocam, yeni görev yerin hayırlı olsun. Rabbim güzel görevler yapmayı, Kur'an'ı bizlere, Çayeli'ndeki dostlarımıza, dinleyenlere güzel anlatmanı Rabbim nasip eylesin diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Çayeli'ndeki de de burada iş ortaklarımıza bu vesileyle çok çok selam ederiz. Nizamettin hocamızın gelsinler, çayını içsinler. Kur'an'la, İslam ile ilgili ne bilgisi varsa ben anlatmayacağım. Hocam bu konuda derindir maşallah, bilgileri çoktur. İnsanoğlu diye bilgili olacak, bilgisini ölmeyecek, bilgisini Kur'an'dan alacak, insanlara da inşallah anlatacak dediğimiz hocalarımızdan, müftülerimizden Nizamettin hocamız biri. Bu vesileyle Rize müftümüz Naci Çakmakçı hocamıza, Trabzon İl Müftümüz Selami Aydın hocamıza ve tüm müftülerimizi, Diyanet İşleri Başkanımızı da hepsini saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. İslamiyet'e görev vermiş, müftülük yapmış hocalarımız ölmüşleri de rahmetle anıyoruz. Kıymetli hocamızın duygularını, İşçi Bayramı'nda duygularını Özgüneş Plaza'da alalım diyoruz. Söz sizde kıymetli hocam.
Teşekkür ediyorum Halis abi. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Tabii sizinle dostluğumuz çok eskilere dayanıyor. Çok eski derken tabii bir on beş sene öncesine dayanıyor.
Evet, elhamdülillah.
Daha fazla anlaşılmasın. Allah razı olsun, biz burada imamlık yapmış olduğumuz dönemde her cuma siz personelinizle beraber bizim cemaatimiz oldunuz. Güzel bir diyalogumuz oldu, ilişkilerimiz oldu. Sizler de her defasında bizleri bu güzel müessesenizde ağırladınız, ikramda bulundunuz, hoş sohbetinizden istifade ettik. Her yerde bir sohbet, bu manada ticaretle ilgili bir sohbet açıldığında hep örnek vermiş olduğum bir ailesiniz.
Allah razı olsun.
Özgüneş ailesi. Rabbim bu huzurunuzu, bu birlikteliğinizi daim eylesin. Rabbim bozmak isteyenlere de fırsat vermesin diyorum.
Amin, amin hocam.
Tabii sözü fazla uzatmadan ben de bu bir Mayıs İşçi Bayramı gününde bütün işverenlerimizin ve işçilerimizin bu bayramını tebrik ediyorum. Yani birliktelik içinde devletimize ve milletimize hizmet yolunda muvaffakiyetler diliyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Sayfa dostlarımız, Nizamettin Müftümüzü biz tanıyoruz. Bunu sizlerle paylaşmamızın sebeplerinden ben bir esnaf olarak ilimize, ilçemize gelen hocalarımız, mülki amirlerimizi ziyaret ediyorum. Hayırlı olsun görevlerine gidiyorum. Tanışıyoruz. Bunların faydası olduğunu hocam görüyoruz. Rize'nin, Çayeli'nin müftüsü, oranın esnafının bilmesi, esnafın da müftümüzün de esnafları çayını içerek orada yerinde görmesinin güzel olduğunu gördüğüm için sayfa dostlarımla müsaadenle bunları da paylaşıyorum. Gündüz de diyorum işinden olmasın YouTube Halis Güneş'e abone olsunlar. Akşam film izleyene kadar ara sıra da Özgüneş'i izlesinler. Çünkü bizim sohbetlerimiz topluma faydalı olacak derecelerdedir inşallah hocam. Öldüğümüz zaman hocalarımıza gidiyoruz mecburen ama diyoruz ölmeden sağlığımızda da hocalarımızı ziyaret edelim. Yani böyle yanlış bilgiyle değil, doğru bilgileri doğru yerlerden alalım diyoruz. Başımızda Nihat abiyle sıkıştığı zaman müftülerimizden birini arıyoruz ve onlardan aldığımız cevaba göre de hareket ediyoruz. Biz Özgüneş ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görevinizde hayırlı hizmetler diliyoruz. Daha güzel yerlere gelmenizi Rabbim nasip eylesin diyelim. Nizamettin Hocam. Bugün de İstanbul'dan firmamızı ziyaret eden değerli iş adamı, genç iş adamı, Züccaciyeciler Dernek Başkanımız, şöyle müsaadenle, evet. Züccaciyeciler Dernek Başkanımız Burak Önder kardeşimizi de bugün Trabzon'da bir Mayıs İşçi Bayramı günü ağırlama fırsatı bulduk. Bu fırsatı da biz değil, Burak kardeşimiz Kenan Bey bizi aradılar. Trabzon Anadolu seyahati için Trabzon'a geliyoruz diye ifade ettiler. Biz de bu konuda Burak Bey çok memnun olduk. Sizleri Trabzon'da ağırlamaktan onur ve gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Neticede bir geminin içindeyiz. Bir halkanın zinciriyiz. Sizler de yıllarca ticaret yapıyorsunuz. Birlikte bugün tanışmıyoruz. Yıllara dayanan bir e, ticaretimiz var. Sizlerin de böyle yeni bir göreve gelmeniz, seçilmeniz, biz Anadolu esnafları olarak onur ve gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ticaretimize bilhassa Züccaciye'de güzel işler yapacağınızı, ülkemizin seksen bir ilini ziyaret edip oradaki bilgi ve e, tecrübelerden istifade ederek ticaretimizi daha güzel günlere taşıyacağınıza Özgüneş ailesi olarak inanmaktayız. Sayın Müftümün de hayır duasıyla yeni göreviniz hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Sizlere yeni görevinizde başarılar dileyelim.
Teşekkür ederiz.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım Burak Bey. Söz sizde.
Tabii bugün bir Mayıs İşçi Emek ve Dayanışma Bayramı. Biz de e, Türkiye'nin seksen bir ilindeki e, emekçilerimizin bir Mayıs e, bayramını kutlayarak söze başlayalım.
Allah razı olsun.
İkinci olarak Özgüneş ailesine misafirperverliği için e, bir kez daha hem şahsım hem yönetimdeki arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Biz e, dokuz Nisan'da yapılan seçimde Zücler Başkanlığı'na seçildik. E, iki rakip girmiştik, iki meslektaş hem de seçimlerde rakip. Ama seçim bittikten sonra sektörün tamamını kucaklayan, renklerimizi bir kenara bırakarak bütün üyelerimizi kucaklayan bir yönetim anlayışında olduk. E, bu süreçte tabii ki e, dernek yaklaşık yedi yüz üyesi var. Bir, e, üyelerimizin tamamına dokunmaya çalışıyoruz.
Maşallah.
Her hafta İstanbul'daki üyelerimizle yirmişerli gruplar halinde ve iki jenerasyon, babalar ve oğulları birlikte ağırlıyoruz. Daha büyük toplantılar değil, daha e, küçük gruplar halinde e, görüşüyoruz. Nedeni şu, tabii her üyemizin sesini duymak istiyoruz.
Ver, verimli bir toplantı.
Sorunlarını, çözüm önerilerini, önerilerini dinlemeye çalışıyoruz. Bunun yanında da tabii ki Anadolu'yu unutmuyoruz. Çünkü e, Derneğe baktığınız zaman bundan önceki dönemlerde Anadolu'nun ne yazık ki e, ihmal edildiğini gördük. O yüzden e, bir ay olmasına rağmen iki şehrimizdeki üyelerimizi ve oradaki meslektaşlarımızı da ziyaret ettik. Bunlardan bir tanesi Antep, diğeri Trabzon. Bugün de inşallah buradaki e, üye ve üye potansiyeli olan firmalarımızı ziyaret edeceğiz.
Akşam yemeğinde birkaç daha firmayla da buluşacak inşallah.
Evet, inşallah. Tabii Öz, Özgüneş ailesinde yeni üye olarak derneğimizde görmek isteriz. Neden?
İnşallah.
Tabii Zücder geniş bir aile. Üretici de var, e, ithalat yapan markalarımız var, toptancılar var, perakendeciler var.
İş, iş dünyası orada.
İş dünyası, evet, bütün e, sektörün unsurları, alt grupları bu derneğin çatısı altında. Tabii her ürün grubunun da, her e, grubunda farklı sorunları ve beklentileri oluyor. Özgüneş e, sadece Trabzon'a değil, Türkiye'ye mal olmuş bir firma. O yüzden e, özellikle toptan ve perakendede yaşanan sıkıntılar, sizin çözüm önerileriniz, sizin fikirleriniz sektör adına çok değerli olacak. Ee, az önce ifade ettiğiniz bir zincirden bahsettiniz. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, bir halkanın zinciri ise.
Ee, biz bir zincirin halkalarıyız. Bir zincirde en zayıf halkası kadar kuvvetlidir.
Evet.
Bize düşen şeylerden bir tanesi de bütün halkaları mümkün olduğu kadar güçlendirmek olacaktır. Biz bereketli bir sektörüz. Yani bugün baktığımız zaman mutfak eşyaları sektörü e, gıdayla temas eden ürünler olduğu için.
Biz, bizde züccaciye birinci sırada, Ciro'da.
Evet, evet.
Ciro'da birinci sırada.
O yüzden e, inşallah bu istişare kültürüyle, inşallah daha fazla bir araya gelerek, birbirimize daha çok temas ederek e, iş hacmimizi, iş potansiyelimizi e, arttırabiliriz. Bize düşen, ben bir sivil toplum örgütünden beklentilerim şunlar oluyor. Ben de e, bir iş dünyası temsilcisiyim. Bir diyorum, cebe dokunan işler yapması lazım. Burası bir köy derneği değil. İş dünyasının sivil toplum örgütü. E, o yüzden e, gerek yaptığı projelerle, gerek ürettiği bilgilerle, kavramlarla, e, yine bunu parantez içinde söylüyorum, cebe dokunan işler yapması lazım. İkincisi de sivil topluma ulaşılabilir olmak çok önemli. Yani bir üyemizin, sektör mensubunun sorunu olduğu zaman cep telefonunu açıp başkana, yönetimine ulaşabilmesi gerekiyor.
Evet. Sıkıntısını anlatabilmez.
Aynen. Ya da işte e, sizin arkadaşlarımız yurt dışına gidiyorlar. Bir soru soruyorlar. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bunu da önemsiyorum. Üçüncüsü de tabii ki biz e, bir ülkede yaşıyoruz. Ve bu ülkede borcumuz var. Hem ülkeye hem bu ülkede yaşayan e, topluma, içinde yaşadığımız topluma da değer üretmek e, bence bir sivil toplum örgütünün yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesidir. Bugün e, aşağıda konuştuk. Dünya derin bir dönüşümden geçiyor. Değişim bile söylemiyorum. Yani dönüşüyor. E, birçok ülkede farklı problemler var. E, bir kez daha anlıyoruz ki, yani bunu e, söylemek gerekiyor. Kendi içimizde eleştirilerimiz olabilir. Birbirimizi eleştirebiliriz. Toplumun farklı kesimleri. Ama Allah kimseyi vatansız, milletsiz bırakmaz.
Amin.
Ee, Bunun kıymetini e, bilmek lazım bu güzel toprakların. E, İnşallah.
Burak Bey, evet teşekkür ederim. Ben bir cümle ilave yapayım. Ondan sonra devam edersiniz. Şimdi biz bir Anadolu esnafı olarak ben yarım asırdan beri ticaret işindeyim. İlk defa bir İstanbul'a seçilmiş bir insanın, başkanın belki gitmiştir de ben ilk defa rastlıyorum. Yani Anadolu'yu çıkıp ziyaret eden, Anadolu'nun duygularını almak, üye sayısını Anadolu'dan, Anadolu'nun sesini o başkanlığa duygularını iletmek için ilk defa bizi ziyaret eden sizi gördüm. Tebrik ederim. Bir. İkincisi, cebe dokunacak dedik ya, bu işler tabii ki e, kolay işler değil. Zaman geliyor, insan e, bir yere seçiliyor, orayı bütçesini bitirip gidiyor. Böyle bir dernek benim için iyi bir dernektir. Herkes derneğe kendi dükkanı gibi sahip çıkması lazım. Bir. İkincisi, aldığı yerden bırakırken daha güzel noktalarda bırakması lazım. İki. Üç. Oradaki yedi yüz üye dediniz ya. İşte Anadolu'dan üyeleri topladıktan sonra herkes uçak parasını versin, otel parasını versin. Ben şahsen veririm. Bizi buluştur.
Evet.
İstanbul'da bir otelde. Çünkü iş dünyası en iyi yerde buluşması lazım. En iyi istişareleri yapması lazım. İstanbul dünyaya hitap ediyor. Anadolu'da İstanbul'a hitap ediyor. Bunların bir arada buluşması, bir akşam bir otelde konaklaması, orada güzel konu başlıkları olması, ticaretimize daha iyi günlere taşıyacağına, bu enerjinin de sizde olduğunu görüyorum. Bizleri de, biz bunu seksen bir ile bu sohbetimizi paylaşarak buradaki üyelerin de sana fazla yükü olmadan, yani derneğe fazla yükü, yükü olmadan bu işleri halletmeniz, bizleri buluşturmanız, bizim Anadolu ile fabrikaların, Anadolu ile ithalatçıların buluşmasını, ticaretimize renk katmasını, ekonomimizin daha güzel günlere gitmesine ben inan ki e, gönülden inanıyorum. Az önce buyurduğunuz gibi sorunlarımız olur, sıkıntılarımız olur, hükümetle sıkı olabilir, bir sorunumuz, hata yapmış olabiliriz. Programa varana kadar, sisteme varana kadar kim üretir, kim satar, kim bu işi Türkiye'de yapar? Bunlar orada daha ulaşmamız kolaydır. Şimdi burası Trabzon. Burada ulaşacağımız bir yer vardır ama İstanbul demek dünyaya, metropol olarak dünyaya hitap hükmediyor. Sizlerin de burada, bizleri burada buluşturmanız için ne yapmamız gerekirse biz bunları Allah nasip ederse bir Anadolu esnafları olarak yaparız. Parayı geçtik.
Evet.
İş geldi senin bir talimatına, bizlere bir mesaj çekmene. Bu mesajı da bir on beş gün erken verecek. Herkes ona göre, yani yarın ne der, erken ona göre şey yapacak.
Tabii, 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 tabii. Planını yapacak.
Bu sırada da önemli olan işi olan gelemeyebilir. Ama yüzde yetmiş beş faydası olur.
Bu toplantıdan sonra daha nice toplantılar daha inşallah olur diyelim. Yine söz sizde diyelim Burak Bey.
İşte istişarenin e, insana dokunmanın faydaları. Ne güzel bir fikir verdiniz. Biz tabii e, seçim propagandasında şunu söylüyorduk. Bir kongre yapalım. Dünyada Türk ev ve, yani ev ve mutfak eşyaları nereye gidiyor? Nereye dönüşüyor? Çünkü işte bunu birçok kısımdan ele alabiliriz. Dünyada evler küçülüyor, daha küçük ürünler, daha işte az yer kaplayan, daha fonksiyonel ürünler. İşte perakende nereye gidiyor? Bunları konuşabiliriz. Bu toplantılar aynen dünyada ticaret nereye gidiyor, ülkemizde ticaret nereye gidiyor bunu konuşabiliriz.
Ticaret nereye gidiyor?
İşte bu toplantıları da Anadolu'dan gelen üyelerimizle beraber yaparsak hem bir panel ya da kongre havasında, arkasından da belki bir istişare yemeğiyle, bir gala yemeğiyle bunu şey yapabiliriz.
Evet.
Bak ne güzel e, fikirlerimizi de e, birleştirerek zenginleştirme imkanı buluyoruz bu vesileyle.
Yani bunu, bunu da şöyle yapalım.
Teşekkür ediyorum ben de size.
Yani iş adamları olarak yani bu toplantıyı yaparken de e, iş dünyasına uygun olsun. Yani yani burayı parantez içinde yapalım.
Tabii muhakkak.
Yani bazı insanın özel hayatları olabilir ama bu toplantının ticarete uygun olarak yapılmasını, yeri de ona göre olması, tamam mı? Yani mescidine varana kadar olması, rızkın onda dokuzu ticareti en güzel şekilde yapacak bir şekilde hareket etmemiz inşallah iyi olur diyelim yani.
İnşallah.
Yani biz de burada e, görüyorsunuz bacasız bir fabrikada şu anda oturuyoruz. E, mesai arkadaşlarımız şu anda çalışıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. E, biz de Özgüneş ailesi olarak e, burada yarım asırdan beri e, bir ticaretin içindeyiz. E, çizgimizden ödül vermedik. Ticaretimizi yaparken de sizler gibi bu işe gönül vermiş, üretmiş, almış, satmış, ticarette başarılı olmuş insanlarla işbirliği yaptık. Bugün siz de yıllarca çalışıyoruz. Sizinle birlikte yaklaşık yedi yüz elli firmadan biz buraya destek alıyoruz. Bugün de buyurduğumuz gibi yine e, biz buraya alırken bu seksen bir ilde bu işi yapanlar var. Daha iyi yapanlar da olabilir. Bu işin yayılması lazım. Fabrikaların gücü ülkemizin her tarafına dağılması lazım. Çünkü okumuş insanlarımız çok, iş imkanları kısıtlı. Bu iş imkanlarının açıldığı zaman, fabrikaların gücü Anadolu'ya dağıldığı zaman inşallah daha güzel neticeler elde alacağımıza inanıyoruz. Tekrar görevinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bir kez daha misafirperverliği için Özgüneş ailesine hem şahsım hem de yönetim kurulundaki arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Evet sayfa dostlarımız, bugün burada kıymetli müftümüz Nizamettin Keskin hocamızın aramızda olması, bu hepsi program değil. Bu Nizamettin hocam da böyle e, listemizde yoktu <laughs> ama baktık Nizamettin hocamız da rüyasında ben göremezdim hocam. Hocam bizi görebilir bilemem de bugün buradaydı. Kıymetli hocam, sizlere de Allah razı olsun. Her zaman duanızda bekleriz. Burak Önder Başkanımıza da hayır dualarınızı bekleriz. seksen bir ildeki iş ortaklarımıza buradan çok selam ediyoruz. Burak kardeşimiz her yere uğraşamaz, her yere gidemez ama bu sanal alet dediğimiz yerden her yere şu anda inşallah ulaşmaya gayret ediyoruz. Biz Özgüneş ailesi olarak Burak Bey'e destek veriyoruz. Gençlerden inşallah kısa zamanda üye olacak. Bizleri fabrikalarla buluşmasını, güzel toplantılar yapılmasını, bu toplantılar bittikten sonra ikinci toplantının gününü böyle merakla çekmemizin, ticarete renk katmamıza vesile olan kıymetli başkanımız Burak Önder'e de çok çok teşekkür ediyoruz. seksen bir ilde iş ortaklarımıza Tahtakale İstoç başta olmak üzere bizlere, Anadolu'ya destek veren tüm iş adamlarına da çok teşekkür ediyoruz. Ölenleri rahmetle anıyoruz. Çalışanların dolara, euroya, altına değil, ticarete yatırmasını, üretime yatırmasını, üretime destek vermesini arzuluyoruz. Burak Başkanımızın nezdinde bugün bir Mayıs İşçi Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bayramlarını bayram gibi yapmalarını, polislerimizi asla zorda bırakmamalarını, çalışan kardeşlerimizin de görevini güzel yapmasını hocamızın hayır duasıyla takdir ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.